Arkadaşlar hoş geldiniz.
Dur Yiğit Ali, önce ben söyleyeceğim. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hayır.
Yiğit Ali hoş geldiniz.
Bana bakar mısınız?
Yiğit Ali
Hoş geldin arkadaşlar.
Tamam bak.
Hoş geldin arkadaşlar.
Sehpayı getir buraya.
getirmiyor.
Ya Zaras, en akıllısı sensin sen.
Başla.
Top mu oynuyorsunuz?
Evet, ben bunu oynuyorum.
<laughs> Gizem gel Gizem. Neredesin Gizem? Gel Gizem, gel Gizem gel.
Go
Popişler takımı.
go go go
Selam.
Yiğit Ali, Yiğit Ali
go.
Az.
bak ben bir top buldum. Hem de çok kaliteli.
Aa, ayağım acıdı. Top bana denk geldi.
Bak sana sert bir top verdim.
Aşk olsun.
Salam salam salam.
Tanrım. Bak.
Salam salam.
Anneciğim dikkat eder misin çocuğum?
Salam salam salam.
Salam salam dikkat edin, salam salam.
Sana.
Salam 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 salam.
Aleyküm selam. Salam salam diyorlar bunlar da.
Ay.
Taktılar salama. <laughs> Selam
Salam salam.
Sana.
aleyküm. Yaz.
Alabilir miyim?
Sen ne yapıyorsun minik kuş? Onu kim verdi senin eline?
Bu yazım
Hı? Kim verdi aşkıma bunu?
Ama o çok küçük.
Kim vermiş benim orucuma bunu?
Oynamıyorum.
Bak sana.
Hı?
Ama bu da küçük değil. Büyük. Ama seçmiyor.
Oo.
Bir şey olmaz.
Ama seçiyorum yani.
Ne oldu anneciğim?
Ben TRT Çocuk izleyebilir miyim Hülya teyze?
Annen şu an seni duyuyor sence? İzleyebilir misin? Sor bakayım.
Anne, TRT Çocuk izleyebilir miyim?
Hayır diyor anne.
Hayır, güzel diyor.
Efendim?
İzleyebilirsin oğlum diyor.
Hayır, öyle bir şey <laughs> demedi.
Diyor.
Sen nereden onu çıkardın bir kere?
Ben çıkardım bile.
Hayır be çocuğum.
Hayır, güzel. Hayır.
Selam aleyküm, selam selam aleyküm.
Hayır anne, izleyeceğim.
Hayır.
İzleyeceğim anne.
Anne hayır diyorsa hayır.
Hayır anne, izleyeceğim.
Gizem, Gizem.
Hayır.
İzleyeceğim anne, evet.
Hayır, izleyeceğiz.
İzleyeceğim. Çap.
Yaşika, yaşika, yaşika.
Çıkın.
Minik kuş, minik kuş.
Çıkın.
Hoş geldiniz.
Şipo. Salam salam.
Acaba şu an kim izliyor bizi?
Bak neden açacağım?
Yaz.
Neden açılmıyor?
Kimler izliyor bizi?
Neden ki?
Bu Filiz izliyor.
Filiz mi?
Ehe.
Neden açılmıyor?
Bilmiyorum. Aa, Yaz biz ne olduk böyle?
Ne olduk biz böyle?
Bilmem.
Biz böyle yağla.
Aa, kaç tane karam var? 2 tane karam var.
İki tane.
Nasıl oldu ki bu iş?
Sen de iki tane evler var.
Aa, ikizimiz varmış. Bakar mısın? <laughs>
Selam selam selam.
Yiğit Ali senin ikizin.
Ne?
Aa, senin ikizin yok. Neden böyle oldu ki? <laughs>
İtalya.
Aa! İki resim arasındaki farkı bulun. Biri canlı olması. <laughs>
<laughs>
Ya Kara.
Uçuyoruz. Pilot bizi uçuruyor.
Ya Aras var burada. Yiğit Ali var. Top var. Başka ne farklar var acaba? <laughs>
Selam selam selam.
Salam salam mı olsun?
Hı hı.
Olsun bakalım.
Neden gerekli çocuk açılmıyor ya?
Buyurun. Biraz alabilir misin?
Ama sen kardeşim ben.
Ama neden aldın? Teşekkür ederiz.
Annem bir
Bu arada abone olursanız iyi olur arkadaşlar.
Selam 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 selam.
çocuk açar mısın yeter?
Hayır. Hadi top oynayın hadi. Süpernova hoş geldiniz.
Ya.
Yayınımızı beğenip abone olursanız çok iyi olur.
Anne.
Çok mutlu oluruz. Aa, bir şey diyeceğim. Siz az önce neler yaptınız arkadaşlarınıza anlatır mısınız?
Anlatamayız.
Arkadaşlar biz az önce shortslarımızı izlerseniz göreceksiniz. Sakin olun. Shortslarımızı izlerseniz göreceksiniz. Bayağı güzel deneyler yaptık çocuklarla.
Bayağı güzel deneyler, evet.
Neler yaptık anlatmak ister misin?
Anlarım.
Anlat bakalım.
Mesela İtalya ile oyun oynadık.
Deneylerimizi anlat. Suyun içine ne döktük biz?
Kirli su.
Hayır, pudra. <laughs> Pudra, bebek pudrası döktük.
Putro döktük.
Sonra elimizi batırdığımızda,
Elimizi batırdığımızda su attık İtalilere.
evet ama o pudralar suyun içine karışmıyordu değil mi?
Hı hı.
Çok eğlenceliydi.
Evet.
Ama
Ama siz sonra gevezelik yaptınız. Neler yaptınız?
bilmiyorum ki.
Neden diğeriniz konuşmuyor?
Suyu birbirinize attınız. <laughs> Diğeri konuşmuyor.
Hı hı.
Annenin ikizi varmış orada, küsmüş size.
Tabii ki de kırmızı gibi.
Karanın ikizi de var orada.
Karanın ikizi. Attı ben anne bak.
Ah, kapandı. Aa, çok eğlenceli. Şu an ne oldu acaba bize? Nereye bastınız? Yağız.
Ya ne oldu? Bak buraya. Çok karanlık bir yer.
Selamünaleyküm.
Ben de
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı
Düzgünce oturdum.
Hadi top oynayın, top hadi. Hadi top oynayın bakalım.
Ben oynamıyorum.
Tamam. Yiğit Ali'yi çekiyorum ama ben şu an. Yiğit o. Oo. <laughs> Yiğit Ali uçuyorsun. Yiğit Ali gerçekten uçuyorsun, değil mi? Bak. Yiğit o. Nasıl başardın sen bu işi? Yiğit Ali nereye gittin? Uçuyorsun Yiğit Ali. <laughs> Ay çok eğlenceli.
<laughs> Ay çok eğlenceli. Selam selam kardeş.
Gibran hoş geldin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Selam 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 selam.
Salam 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 salam, evet. Ay nereye gitti bu, bir saniye, neden böyle oldu? Ay arkadaş, neler yaptınız siz böyle? Aa, Yiğit Ali geldi. <laughs> Yiğit Ali hoş geldin.
Bulabilirsiniz.
Allah'ım ne oldu? Evet, Karan, Yağız. Anneleri yani Karan'ın annesi burada değil. Ben Yağız'ın annesi.
Bak.
Bir de Yiğit Ali burada. Karaniko'nun da hesabı var. Onu da takip edebilirsiniz. Söyle bakayım. Neydi senin hesabın adı?
Kara.
Karaniko ile Eğlence Fabrikası.
Evet o.
Lütfen abone olun kanalımıza. Bizim bebişlerimize abone olun.
Abone ol.
Bebişkolarımızla tatlı tatlı videolar çekiyoruz, değil mi?
Çocuklarla Eğlence Fabrikası'nı YouTube'umu Eğlence Fabrikası'nı unutmayın.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>
<laughs> YouTube'umun kanalına hoş geldiniz.
Evet, aferin sana. Nasılsınız arkadaşlar? Hangi şehirlerden bizi izliyorsunuz? Biraz sohbet edelim. Ya sen ne yapıyorsun minik kuşum?
Sen ne yapıyorsun minik kuşum? Beni mi izliyorsun? Ben bunlarla ne yapacağım biliyor musun?
Oo. Ne yapacaksın?
Bunlarla
Yiğit Ali neredesin oğlum?
bu nasıl yapacağım?
Tamam. Oo, ne oldu ya? Ne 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 oldu ne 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 ne? Mama mama. Yağız. Yağız kuş. Çok tatlı bu bebiş. Bu bebiş çok tatlı bu bebiş. Hoppa. Ninni ninna ninni ninni ninna. Tatlı kuş, tatlı kuş, ne de akıllı bir kuş. Mini minnak, mini minnak, çok tatlıymış bu minnak. <laughs> Kıtı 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 kıtı. Kıtı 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 kıtı. Oo, çok başarılısın, aferin sana. Efendim? O ne? Tamam, onu ağzına koymazsan mutlu olurum. Bir saniye verir misiniz? Onları nereden aldınız? Onları bana verir misiniz? Bak, ne yapıyor bu abiler? Ne yapıyor bu abişler? Abişler çok geveze. Abişler çok geveze. Hadi sohbet edelim gel. Söyle, ne yapıyorsunuz? Aa, neden böyle bir ışık oldu evimiz acaba?
Minik kuş, minik kuş, çık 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 kuş, tatlı kuş, tatlı kuş. Aa, sen ne yapıyorsun öyle minik kuş? Aa, aa, ısırdı. Uuu, bici bici. Hoppalis. Minik minik. Selam de ablalarım, abilerim, selam selam selam. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Kanalımıza abone oldunuz mu benim gibi tatlı bir bebişin kanalına? <laughs> Benim gibi tatlışın kanalına abone olun ablalarım, abilerim bana. Gidi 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 gidi. Gidi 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 gidi. Hop böyle koyalım, bizi görmüyorlarmış öyle. Evet, çok tatlı oldu böyle. Ne yapıyormuş bu abişler, neredeymiş Yağız? Yiğit Ali, Karan neredesiniz? Yiğit. Aa. Selam aleyküm. Merhaba. Merhaba. Benim kuşuma merhaba. Benim balıma merhaba. Ne de akıllı bebek, ne de tatlı bir bebek. Teşekkür ederiz Naz. Teşekkür ederiz Naz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değil mi anneciğim? Ya benim bebişimin kanalına abone olmayı unutmayın. Annesiyle tatlı tekli videolar çekiyor bu bebişler. Seni çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Bal çocuk bal. Aa, anneyi yeme. Anne yenmez, anne yenmez. Gidi gidi gidi. Gidi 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 gidi. Merhaba de. Merhaba. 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 Neler yapıyorsunuz? Yiğit. Yiğit Ali. Acaba abişler neler yapıyorlarmış? Hı. Aa, aa, <laughs> no, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. Gidi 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 gidi. Gidi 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 gidi. Bal. Kuku kuku. Bal. Bebişko bebişko bal. Bal bebişko bal. Kim var orada? Orada ablalar abiler mi varmış? Haniymiş ablalar abiler? <laughs> Gülüsünü yesin bu ablalar abiler. Çok tatlı bu beş. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Gülüş gülüş. Gülüşe bak gülüşe. Gülüşe bakın. Gülüşe bakın gülüşe ablalar abileri. Çok tatlı bu bebişim. Minik kuş, minik kuş, minik kuş. Gıdı gıdı gıdı. Gıdı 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 gıdı. Ablayla abi nerede? Nerede? Neredeymiş Yaz? Çık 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 çık. Hadi gidelim bakalım bakalım gel. Gel bakalım gel. Gel, acaba nerede bu minik kuşlar? Acaba abiler ne yapıyorlar? Aa, bakar mısınız neredeler? Ne yapıyorsunuz siz orada? Hı? Ay inanmıyorum size. Ne yapıyorsunuz orada?
Bu sefer hoca.
Peki. Ay ay ay. Tatlı tatlı bebecik, şirin şirin çiçekçik, ne de tatlı böcecik. Ninna ninna aşkıma. Evet arkadaşlar, siz neler yapıyorsunuz anlatın bakalım. Nerelerden bizi izliyorsunuz? Kanalımıza abone oldunuz mu? Shorts videolarımızı beğeniyor musunuz? Ya da çekmemizi istediğiniz videolar varsa onları da bize iletebilirsiniz şu an. Bu minik kuşlarla çok tatlı videolar çekiyoruz biz bu aralar. Bakar mısınız miniğime? <laughs> Dişlerin çok mu kaşınıyor senin? Dişlerin çok mu kaşınıyor minik kızım? Annesi yesin bu minik kuşu. Annesi yesin bu minik kuşu. Minik kuş. Minik kuş. Minik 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 minik. Minik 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 minik. Çok yüzü güleç bir çocuk, bir tatlı bir tatlı tatlı. Ben lokum bu lokum. Çok lokum bu, çok tatlı. Kim var orada? Wow. Hadi bakalım. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Tiki tak tak tiki tiki tak tak tıkı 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 tık tık. Tiki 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 tiki. Senin gülüşünü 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 yerim. Gülüşünü gülüşünü yerim senin bebişko. Tatlı tatlı bebişko. Hadi bay bay yap ablalara abilere. Aa, oturuyorsun.
İlk defa oturuyor bu arada. Yaz. Yaz oturuyorsun. Aa, kalbim. Sen oturmaya mı başladın?